Otomobil Günlüklerim kanalına hoş geldiniz. Bugünkü video konuğum Kia Niro Elektrik. Test konuğum olan otomobil 2022 model ve ben bu otomobili Ankara Ottoman Center Fatih Diker Oto'dan temin ettim. Kendisine teşekkür ederek videoya başlamak istiyorum. Kia'nın Niro modeli. Bu otomobil ilk defa 2016 yılında birinci nesil üretime başlamıştı. Yıl 2021'i gösterdiğinde karşınızda görmüş olduğunuz ikinci nesli üretime başladı. Bu otomobil 1.6 litrelik 4 silindirli atmosferik GDI motoruyla hibrit ve plug-in hibrit olarak üretiliyor. Bunun yanında bir de elektrikli versiyonu var. Ülkemizde daha çok elektrikli versiyonuna ağırlık veriliyor. Benim test konuğum olan araç da bu elektrikli versiyon. Hibrit versiyonunda 56 beygirlik bir elektrik motoru bulunuyor. Hibrit versiyonunda 42 kW'lık bir elektrik motoru bulunuyor. Plug-in hibritte 83 kW'lık ve elektrikli versiyonunda ise 150 kW'lık, yani 201 beygirlik bir elektrikli motor bulunuyor. 204 beygir olarak geçiyor teknik verilerde ama 204 PS tam olarak 201 beygir. Hibrit ve plug-in hibrit versiyonlarında 6 ileri çift kavramalı bir şanzıman geliyor. Elektrikli versiyonu tek ileri redüksiyon dişlisiyle aktarım sağlıyor. Hibrit versiyonunda lityum polimer 1.32 kWh'lik batarya, plug-in hibrit versiyonunda yine lityum polimer 11.1 kWh'lik batarya, elektrikli versiyonunda ise yine lityum polimer 64.8 kWh'lik bir bataryayla gönderiliyor arkadaşlar. Bu arada bu otomobilde V2L özelliği, yani elektrik portuna bir aracı vasıtasıyla bağlandığınızda başka cihazları şarj etme özelliği de bulunuyor arkadaşlar. Bu otomobil Hyundai tarafında Kona'nın tam karşılığı oluyor. Zaten aynı platform üzerine inşa edilen iki otomobil bunlar. Kia Niro ülkemizde iki farklı donanım paketiyle satılıyor. Bunlardan bir tanesi Elegance, diğeri Prestige. Elegance baz versiyonu, Prestige dolu versiyonu. Peki aralarında ne farklılık var? Prestige'de Elegance'a ek olarak ısıtmalı direksiyon, elektrikli yolcu koltuğu, hafızalı sürücü koltuğu, elektrikli bel destek ayarı ön iki tarafta, soğutmalı ön koltuklar, ısıtmalı arka koltuklar, 10.25 inçlik multimedya ekranı, Elegance'da 8 inç geliyor. Navigasyon, elektrikli hafızalı bagaj kapağı, ısı pompası, arka çapraz çarpışma önleme sistemi, kör nokta uyarı sistemi, arka park çarpışma asistanı ve akıllı uzaktan çalıştırma özelliği geliyor arkadaşlar. Elegance da boş değil ama ısı pompası burada en önemli versiyondu. Elegance alırsanız ısı pompanız olmuyor maalesef. Bu kötü bir özellik. Aracın üzerinde ön tarafta sadece bir tane elektrikli motor bulunuyor. Bu motor 201 beygir güç ve 255 Nm tork üretiyor. Aracın toplam ağırlığı teknik verilere göre 1682 kilo ve 0-100 hızlanması 7.8 saniye. Fabrika verilerine göre son hızı ise 167 km saat. Enerji tüketimi WLTP standartlarına göre 16.2 kW olarak ölçülmüş arkadaşlar. Aracın batarya kapasitesi demin de söylediğim gibi 64.8 kW. Bu otomobil AC'de 11 kW, DC'de 50 ve 100 kW şarj alabiliyor. AC'de %10'dan %100'e 6 saat 20 dakikada şarj olurken 50 kW DC'de 10'dan 80'e 65 dakika, 100 kW DC'de de 10'dan 80'e 45 dakikada şarj olabiliyor. Şimdi Niro EV'nin detaylarına geçelim. Bu otomobil Prestige donanım pakette dolu versiyonu. Aracın ön tarafından başlayalım. Ön tarafında Köşelere yerleştirilmiş Kona'dan ve diğer Hyundai Kia modellerinden alışkın olduğumuz farlar var. Bunlar LED aydınlatmalar, gündüzler, sinyaller hepsi bunun içerisinde yer alıyor arkadaşlar. Bir huzmenin içerisinde yer alıyor ve oldukça güzel gözüküyor. Köşelerden heybetli de gösteriyor. Hemen biraz yukarı çıktığımda burada piyano bilek bir kaplama var ve onun üzerinde bir krom geçiş. Onun üstünde de Kia logosu bulunuyor. Tampon bayağı bir yukarı doğru çıkıyor. Kaput kısalmış, tampon uzamış geriye doğru. Bu da çarpışma testlerinde avantajlı konuma getiriyor bu otomobili. Hemen Kia yazısının altında bir kapak bulunuyor. Onu açtığınız zaman şarjı oradan edebiliyorsunuz. Altına geçtiğimde burada piyano bilek kaplı bir alan ve üzerinde bir plakalık görüyorsunuz. Onun altında da çarpışma önleme sistemi bulunuyor. Bu otomobilde ön park sensörleri yer alıyor. Yan tarafa doğru geçtiğim zaman kenarlarda kalın piyano bilek kaplamalar başlıyor. Bunlar dodik ve marşpiyer olarak devam ediyor arkadaşlar. Yan tarafta burada 17 inçlik jantlar var. Bunlar kapalı jantlar. 205 55 17 lastiklerle sarılı bir halde geliyorlar. Dodiklerin, marşpiyellerin piyano bilekle kaplanması yani çok kullanışlı değil, çiziliyor. Çok bir manası kalmıyor. Düz siyah olsa daha güzel olurdu bana göre. Yan tarafa baktığımda belli belirsiz tek bir omuz çizgisi görüyorsunuz. Bununla birlikte dikiz aynasının üzerinde biraz böyle dışa doğru yerleştirilmiş kavisli LED sinyal aydınlatmaları bulunuyor. Cam çerçevesinin üst kısmı kromla kaplamış ve yukarıda yine piyano bilek kaplı tavan rayları gönderilmiş bu otomobilde. Bu arada araçta anahtarsız giriş ve çalıştırma özelliği de bulunuyor arkadaşlar. C sütununa gelelim. C sütunu siyah bir malzemeyle yapılmış. Farklı durmuş. Muazzam diyemeyeceğim. Yani bundan vazgeçemem diyemem. Olsa da olur, olmasa da olur. Ama burada önemli bir detay var. C sütunun içerisinde alt kısımda bir hava çıkışı var. Havayı buradan alıp arka taraftan tahliye edebiliyor. Böyle bir şey yapmışlar. Yani burası aktif. Bu da aerodinami açısından önemlidir diye düşünüyorum. Arka tarafına doğru geçtiğimde ta C sütununa kadar uzayan kıvrımlı kıvrımlı bir stop lambası görüyorsunuz burada. Bunlar güzel duruyor ve LED yanıyorlar. Yine spoiler kısmı bayağı bir geriye doğru geliyor. Sportif duruyor. Boydan boya da bir fren lambasıyla kaplanmış. Arka tarafta ortada bir Kia logosu var. Sol alt tarafta da Niro yazısı bulunuyor. Arka tamponun neredeyse tamamı piyano bilekle kaplanmış. Alt tarafta da gri bir kaplama var. Bu otomobilin ön süspansiyonları MacPherson, arkalarsa çok nokta bağımsız olarak geliyor bir Hyundai Kia klasiği. Hemen şuradan bagaj kapağını açalım. Elektrikli bir bagaj kapağı bulunuyor bu otomobilde. Tam 475 litre koltuklar açıkken koltukları kapattığınız zamansa 1392 litreye çıkabiliyor. Bagajın zemin kısmı halıyla kaplı, arka koltukların arkası da halıyla kaplı. Sol duvarın üzerinde plastik kaplama küçük bir göz görüyorsunuz. Sağ duvara geçtiğimde burada led bir aydınlatma, yine derince bir göz var orada küçük ve burası da plastik kaplı. Zeminin altını kaldırdığım zaman kocaman bir alan beni karşılıyor. Burada şarj cihazına ve diğer tamir kitine erişmeniz mümkün. Onun altı da halıyla kaplanmış. Pandizot çok ince yapılmış. Fena durmuyor aslında, güzel duruyor ama bayağı bir sallanıyor rüzgar falan olduğu zaman. Çıkartıp zemine koyunca yer de kaplamıyor. Öyle de bir avantajı var. Arka koltuklar 60'a 40 oranda yatabiliyor. Koldanağın içerisinden geriye bagaj kısmına geçiş mevcut değil. Yatırdığım zaman neredeyse düz bir alan oluşuyor. Şu an gördüğünüz boşluktan da anladığınız üzere arka koltuk sırtlıkları ayarlanabiliyor. Bagaj kapağının üzerine geldiğim zaman plastik bir kaplama ve bir tane de bagaj kapağı kapatma tuşu görüyorsunuz tutamakla beraber. Gelelim aracın içerisine.
Kapılar çok böyle tok yapıda değiller maalesef. Kapı üstleri arka tarafta sert plastik malzeme. Duvar kısmı komple sert plastik malzemeyle geliyor. Kapı açma kolu kromla kaplanmış. Hemen kolumu dayadığım yerler böyle muhtemelen geri dönüştürülebilir sert bir kumaşla bezenmişler. Alt tarafta çok küçük bir kapı içi gözü var. Bu arada arka tarafta koltuk ısıtmalar yer alıyor. Sağda solda birer tane, fakat arka cam kumandaları tek tuşla açılıp kapanmıyor. İçerisine geçtiğim zaman çok güzel dizayn edilmiş. Antrasit ve siyahla bezenmiş koltuklar var. Sırtlıkları oldukça güzel. Sırtlıkları ayarlayabiliyorsunuz. Yaklaşık 3-4 santimlik geriye yatma payı var. Bu gayet güzel. İki koltuğun arasında bir tane kol dayanağı bulunuyor. Bunun içerisinden iki tane de bardaklık çıkıyor. Minder kısmına gelelim. Minderin uzunluğu, pufidikliği gerçekten güzel. Püfür püfür bir minderi var. En güzel tarafı şaft tüneli bulunmuyor bu otomobilde. Ön koltukların arkasında birer tane gözde yer alıyor. Yine minderlerin üzerinde iki tane izofix bağlantısı var. Bunlar kolay bağlantılı değil. Biraz böyle elinizle yoklayıp öyle bağlamanız gerekiyor. İçerisine geçtiğimde arkadan ön tarafa bakış bu şekilde. Bu kafalıklar oldukça güzeller, kullanışlılar, şıklar ama gördüğünüz üzere beni bayağı bir görüş anlamında engelliyorlar. Neyse ki arka koltuklar önlere göre biraz yukarıda olduğu için yine etrafı görebiliyorum. Hemen ortaya gelelim burada. Ortada iki tane havalandırma menfezi var. Bunu buradan ayarlayamıyorsunuz ama menfezin olması güzel bir detay. Biraz yukarısına çıktığımda ön iki koltuğun da kenarlarında, sağında solunda birer tane Type-C çıkışı var. Bunların konumu gerçekten güzel. Diziniz falan çarpmaz. Oldukça iyi bir yere konumlandırmışlar. Niro'da baş mesafesi şöyle 6 parmak, benim boyum 1.78. Diz mesafesi ise bu şekilde arkadaşlar, gördüğünüz gibi 4 parmak dolaylarında. Buradan tavan kısmına çıkalım. Tavanda bir tane sunroof var. Cam tavan maalesef bulunmuyor. Hemen onun arkasında iki tane LED aydınlatma. O panelin etrafı da böyle piyano bilekle yapılmış. Güzel gözüküyor. 3 tane tutamak bulunuyor bu otomobilde. Arka sol tutamağın içerisinde bir tane askı aparatı yer alıyor ama bu ön koltukların arka kısmındaki çıkıntılar askılık olarak kullanılabilir. Yani ceket falan buraya asılır. O bayağı bir kullanışlı olmuş diye düşünüyorum. Bu arada Beysunların üzerinde ayarlı emniyet kemeri, mandalları ve airbagler de bulunuyor. Gelelim ön tarafa. Buradaki hissiyat da muazzam değil. Kapı üstleri ön tarafta yumuşak bir plastik malzeme ama suni basit bir malzeme. Duvar kısmı yine aynı malzemeyle kaplanmış. Kolum dayadığım yerler arkadakilerle aynı. Burada iki tane koltuk hafızası görüyorsunuz. Sol ön koltukta ön iki cam tek tuşla açılıp kapanabiliyor. Ayna kapama, kilit ve yan ayna ayarları buradan yapılıyor. Kapının yüzünde bir kaplama var. Bu böyle oldukça güzel, eskitilmiş bir malzeme gibi gözüküyor. Benim bayağı bir hoşuma gitti bu detay. Kapı içi gözler ise bir hayli küçük bir otomobilde arkadaşlar. İçerisine geçtiğimde içeride çok güzel dizayn edilmiş koltukları görüyorsunuz. Katman katman çok şık gözüküyor bu koltuklar gerçekten. Rahat da koltukları var. Minder kısmına gelelim. Ön iki koltuk elektrikli geliyor. Sağ koltukta bir de rahatlama modu var. Yan tarafındaki tuşa bastığınız zaman o tuş vasıtasıyla koltuğu geriye doğru yatırıyor ve sizin biraz böyle rahatlamanıza, biraz uzanmanıza imkan tanıyor. Güzel bir mod. Elektrikli bel destek ayarı da bulunuyor. Minder kısmı birazcık kısa yalnız, onu söyleyebilirim. En rahatsız olduğum konu minderin kısalığı oldu bu otomobilde. İçeride üst tarafta böyle pötür pötür bir malzeme var. Yumuşak ama çok kaliteli gelmedi bana. İki tane sol tarafta havalandırma menfezi, onun altında bagaj kapağı açma, çekiş kontrolü ve far yükseklik ayarı bulunuyor.
Direksiyona gelelim. Direksiyon iki kollu EV6 modelinde ilk defa gördüğümüz bir direksiyon. Genesis modellerinde de kullanılıyor buna benzer direksiyonlar ama bu otomobilin ruhuna bana göre çok uymamış. Üç kollu daha güzel bir direksiyon kullanılabilirdi. Bunun sol tarafında adaptif hız sabitlemenin, sağ tarafında da multimedya ayarlarının tuşları bulunuyor. Altta da bir drive mode tuşu var. Bu çok güzel bir yere yerleştirilmiş. Buradan sürüş modlarını ayarlayabiliyorsunuz. Bu otomobilde otomatik far ve otomatik silecek bulunuyor. Buradaki pedal shift'lerden de rejeneratif frenin seviyesini ayarlamanız mümkün. Ortaya geldiğimde burada bir tane dijital kadran görüyorsunuz arkadaşlar. Bu kadranda tüm bilgileri, tüm sürüş bilgilerini görmeniz, yakıt tüketimini görmeniz mümkün. Buradaki kadranı multimedya üzerindeki ekran ayarında gösterge panel teması seçeneğinin altında değiştirebiliyorsunuz. Sürüş moduna da bağlamanız mümkün. Mesela tema A böyle, tema B böyle, tema C böyle. Bir de dinamik diye bir mod var. O da böyle bir mod, dinamik kalsın ya da hatta biz burada tema C yapalım, hızı da görelim. Sağ tarafa geçtiğimde sağ tarafta şöyle bir ekran bizi karşılıyor. En sola çektiğim zaman burada navigasyon belli belirsiz, solunda saat, tarih bulunuyor. Bir müzik açtığınızda onun bilgileri de burada çıkıyor. Hemen sağa çektiğimde şöyle ikili bir menü var. EV modu buradan açabiliyorsunuz. Size en yakın şarj istasyonunu burada gösteriyor. Klimayı açarsan ne kadar gidecek, kapatırsan ne kadar gidecek bunları gösteriyor. V2L'i buradan açıp kapatabiliyorsun. Hava durumu bilgileri yan tarafta burada bulunuyor arkadaşlar. İstersen bunu kapatıp şöyle daha büyük bir ekranla da bunu kontrol edebiliyorsun. Şu mesela ZES var diyor 7.4 kilometre ileride. Bunlar güzel özellikler. Bakınız şöyle haritaya da direkt buradan bağlanmanız mümkün. Hyundai Kia grubun bu yeni yazılımı benim gerçekten hoşuma gidiyor arkadaşlar. Şimdi burada haritalar var. Haritaları da güzel çalışıyor bu arada. Bu haritaları da beğeniyorum. Bununla beraber navigasyon, telefon, telefon yansıtma, Android Auto, Apple CarPlay bu otomobilde bulunuyor. Radyo, medya ve diğer ayarlara erişmeniz mümkün. Araç ayarlarına girdiğim zaman alt tarafında sürücü asistanları. Mesela sürüş konforuna tıklayalım. Bunun içerisinde hız sınırı, uyarı ses seviyesi, sürücü dikkat uyarısı gibi şeyler var. Sürüş güvenliğine tıkladığım zaman bunun içerisinde ön çarpışma önleme sistemi, park güvenliği sistemlerinin ayarları bulunuyor. Yine şu alttaki direksiyona tıkladığın zaman direksiyonu, sesli uyarıları, sürüş modlarını, gösterge panelini hepsini buradan ayarlamanız mümkün. Bunlar oldukça güzel özellikler. Konforlu binişin işi de oradan ayarlayabiliyorsunuz. Bu arada bir geri görüş kamerası var. Maalesef sadece geri görüş kamerası var. 360 bu otomobilde bulunmuyor ama sağ ve sol ayna geri vitesi taktığımda aşağı iniyor. Altına indiğimde burada iki tane havalandırma menfezi, ortasında bir dörtlü flaşör ve dijital çift taraflı bir klima görüyorsunuz. Bu sol tarafta bir tuş var. Buna bastığım zaman burada navigasyon ve müzik sisteminin ayarları çıkıyor. Alttakine bastığım zamansa klimaya dönüşüyor. Çok kullanışlı gelmiyor bana bu ayar. Ayrı ayrı olsa daha güzel olurdu ama en azından ayrı bir panelin olması iyi. Şimdi herkes ekranın içerisine entegre ediyor her şeyi. Altına indiğim zaman burada bir tane 12 volt çıkış görüyorsunuz. Bir USB 2.0, bir Type-C var. Onun altında da bir tane kablosuz şarj alanı var. Orayı eşya gözü olarak da kullanabilirsiniz. Onun altına indiğimde burada EV tuşu var. Start stop yok. Sadece EV tuşu var. Onun arkasında tekerlek halinde bir vites seçici görüyorsunuz. Hemen onun sağında solunda birer tane koltuk ısıtma, birer tane koltuk soğutma, direksiyon ısıtma, auto hold, kamera açma ve elektromekanik park freninin tuşları yer alıyor.
Onun arkasına geçtiğimde burada oldukça güzel bir alan var arkadaşlar. Kapaklı bir göz değil bu göz. Normalde baktığınız zaman kocaman böyle şekilsiz şükülsüz bir göz gibi. Sağda soldaki push yazılarına bastığımda bardaklıkların köşeleri çıkıyor ve bardaklıkların sınırı belli olmuş oluyor. Arka tarafı da kocaman bir göz olarak kullanılmaya devam edebiliyor. Arkasına geçtiğimde ileri geri oynamayan, üzeri suni deriyle kaplı bir kol dayanağı görüyorsunuz. Bunu açtığımda küçük bir göz var ama bu kol dayanağının seti, yani buradaki alanla bunu ayıran seti kaldırdığım zaman bu çıkabiliyor yerinden. Burada daha büyük bir alan oluyor. 1 litrelik su falan koyarsınız buraya. Sağ tarafa geçelim. Sağda çok güzel bir tasarımı var. Konsol kısmının böyle bütünleşerek iniyor. Kapının üzerindeki tasarımla konsolun üzerindeki tasarım birbiriyle bütün haline geliyor ve konsolda airbag'in hemen altında bir ambiyans aydınlatma alanı var. Orası gerçekten çok güzel duruyor. Onun altında bir tane torpido gözü var. Açtığımda aydınlatma beni karşılıyor ve içerisi plastik, herhangi bir halıyla kaplanmamış. Yukarı çıktığım zaman SOS tuşu, otomatik kararan iç dikiz aynası, iki tane led aydınlatma, bir tane de ön tarafta led aydınlatma var şerit şeklinde. Güneşlik ve onun içerisinde ışıklı makyaj aynası bulunuyor. Niro EV'nin iç ve dış detayları böyleydi. Şimdi sürüşe geçelim. Bakalım sürüşte bize neler hissettirecek. Hadi gidelim. Niro EV'nin anahtarı bu şekilde. Burada dikey park çıkış yardımını görüyorsunuz. Bunu Hyundai ve Kia modellerinde çok uzun uzun anlattım. Dikey bir park yerine girdiniz. İşte dar, yanda arabalar var. İçine giremiyorsunuz. Buradan aracı uzaktan çalıştırıp ileri veya geri alabiliyorsunuz. Şurada da kilit tuşları var. Çok şık bir anahtarın olduğunu söylemem gerekiyor. EV moda basıyorum. Şöyle efektler çıkıyor. D'ye taktım ve devam ediyorum. Bugün hava birazcık sıcak. Şöyle koltuk soğutmamı açacağım arkadaşlar. Koltuk soğutması da bayağı efil efil hem sırtımı hem minder kısmını, yani totomun altını soğutuyor. Güzel bir özellik, sevdiğim bir özellik. Keşke her arabada olsa. Şuradan dönelim. Niro EV'nin öncelikle dönüş çapı. Abi çok güzel. Araba çok iyi dönüyor. Boyutlarına baktığımızda 4 metrenin hemen üzerinde bir uzunluğunun olduğunu görüyoruz bu otomobilin. 1.9 metreye yakında bir genişliği var. Araba C segmenti boyutlarında kompakt bir otomobil. Fakat dışarıdan bakınca C segmenti değilmiş gibi gözüküyor. Aslında bu segment tam hala da konumlandırılmış değil. B buçuk gibi C. Çünkü bunun bir C crossover karşılığı var. Sportage modeli. Onunla bunu yan yana koyduğunuz zaman bu C gibi durmuyor. C hatchback zaten değil. Bir cross otomobil diyorlar. Bu tam olarak şey gibi, Egea Cross'un karşılığı gibi artık B ile C arasına çok fazla otomobil koyacaklar gibi gözüküyor. Bu da özellikle Avrupa'da markaların birbiriyle yarış yöntemi gibi geliyor bana. Çünkü bu otomobilin donanım seviyesine bakıyorum. Elektrikli bir otomobil, donanım gayet güzel. Dizaynına bakıyorum. Yani bu Amerikan'a hitap eden bir otomobil değil. Bu Avrupa'ya hitap eden bir otomobil. Çok Japon'a hitap eden veya Koreli'ye hitap eden bir otomobil de değil. Tam olarak Avrupa pazarı için dizayn edilmiş bir modelle beraberiz şu an. Bana göre direkt bütün Avrupa pazarı bu otomobille beraber hedeflenmiş. Küçük ama içerisi büyük.
İsterseniz şehir içinde, isterseniz şehir dışında rahat kullanabileceğiniz, menzili 460 kilometre gibi ciddi bir menzil ve bol bol donanımlı oyuncaklı bir arabayla beraberiz. Tabii Hyundai Kia tarafı artık yeni getirdiği otomobillerin tamamını standart bu donanımlarda, hatta standart bu düğmelerle, bu yerleşimle getiriyor. Bu da güzel çünkü bu donanımları gerçekten kullanması epey bir keyifli. Ya şöyle bir arabada kim derdi 4-5 sene öncesine kadar koltuk soğutma olacak, işte adaptif hız sabitleme olacak. Bunlar neredeyse standart olarak opsiyon olmadan gönderilecek. Tabii alt versiyonunu alırsanız bunlar gelmiyor ama ilk gelen versiyon buydu. Keşke bu hep gelse diyeceğim. Orada da fiyatlar tabii ki devreye giriyor. İnsanlar alamıyor yani doğal olarak. Bir baz versiyonu, bir boş versiyonu da getirmeyi düşünüyorlar ve getiriyorlar ama grup böyle eskisi gibi çok boşun boşu arabalar da getirmek istemiyorlar. Önce dolu versiyonlarıyla giriyorlar, sonra baz versiyonlarını getiriyorlar. Mesela Hyundai tarafı da bunun aynısını yapıyor arkadaşlar. Ioniq 5, Ioniq 6 modelinde bunu yaptılar. Ya bindiğimde bu grubun zaten elektrikleri bir hayli keyifli. Elektrikte de yine birazcık fazla yakıyor bunlar. Dizel ve benzinde olduğu gibi. Ama bataryalarını büyük gönderiyorlar bunun karşılığında ve menzilleri güzel oluyor. Vaat ettiği menzili de sunabiliyor bu arabalar. En güzel taraflarından biri o. Kullanımları da epey bir keyifli yani, onu söyleyeyim. Bu grubun arabalarını ben gerçekten seviyorum. Niro'nun hibrit versiyonu şu an 2 milyon 100 bin liraya satılıyor. Elektrikli versiyonu Elegance'da 1 milyon 710 bin liraya satılıyor. Fakat bunun gibi mesela bu araba 2022 model 20 bin kilometrede şu an 1550-1700 aralığında ikinci elde satış fiyatı bulunuyor. Bu aralığa bu otomobilin elektrikli ve dolu versiyonunu alabiliyorsunuz. Aslında bu arabaya bindiğimde teknolojisi, yazılımı, hissettirdikleri, performansı, ya şu araba 200 beygir abi. Yani gerçekten çok güzel bir güç verisi var. Önden çeker, kullanımı kolay baktığın zaman. Ama fiyat olarak birazcık böyle rekabetin arttığı yerde kalıyor bu otomobilde. Çünkü bu aralıklara Tesla var, hani arkadan itiş. Bazı da olsa yine böyle donanımları olmasa da yine dolu bir araba. Onun da yazılımı çok güzel. Bundan daha büyük bir araba. Yani bu vergi dilimi gerçekten elektrik tarafında da firmaların önünü kesen şeylerden bir tanesi. Hani bakıyorum çok ilginç arabalar aynı bantta gidiyor. TOGG da bunlara benzer bir bantta gidiyor. Hani şunu söyleyeyim, bunun yazılımı falan gerçekten çok güzel. Kullanımı oldukça kolay ama o fiyat bandı inanılmaz rekabetin olduğu bir yer. O yüzden elektrikliler ülkemizde bu aralara sıkıştığı için çok tercih de edilmiyor. Vergi diliminin bir üstüne çıkıyor, bir altına iniyor, bir üstüne çıkıyor, bir altına iniyor. O yüzden şu an elektrik tarafında insanlar gerçekten kafası karışık bir vaziyette bekliyor ama vergi diliminin altında olduğu sürece alınır, enflasyon en nihayetinde devam ediyor diye düşünüyorum. Yarın bir matrah güncellemesi gelmezse artarak devam edecek ama insafsız artıyor işte dilime girdiği zaman, öyle bir problemi var ki elektriklerin vergileri düşük, içten yanmalılar gibi değil, onların vergileri çok daha yüksek. Ticariler ve elektriklerde gerçekten çok ilginç fiyatlandırmalar var. Ticarilerde de öyle, vergiler düşük, fiyat bineklerle aynı. Farklı bir strateji izliyor firmalar diye düşünüyorum. Şimdi biz gelelim Niro EV'nin sürüş özelliklerine. Süspansiyon. Bak.
Vallahi güzel süspansiyonu var. Tek bir şikayetim var. Böyle tümseklerden geçince, ani hızlamalar yapınca pandizot çok ince ya. Oradan ses geliyor. Öyle bir problemi var o pandizotun. Yer kaplamaz ama ses yapar diyebiliriz hocam. Şimdi aracın süspansiyonları gerçekten segmenti için oldukça konforlu hissettiriyor. Sıkışma hareketlerinde belli bir yere kadar 1-3-5 santim çok yumuşak. Onun sonrasında maalesef sesli çalışıyor. Uzama hareketlerinde de eğer birden bir çukura düşerseniz o zaman da sesli çalışıyor. Ama böyle hafif bozuk yolda ve asfalt kullanımında gerçekten çok keyifli bir kullanımının olduğunu söylemem gerekiyor. Çok konforlu hissettiriyor, güzel hissettiriyor bu otomobil. Bununla beraber Niro EV'nin yalıtımına gelelim. Ama motor sesi falan yok zaten. Bu bazı elektrikli otomobillerde belirgin bir elektrikli sesi olur ya, bunda o da yok. Yani hiçbir şey yok. Çok çok az bir ses duyuyorsun. Gerçekten güzel bir sessiz bir yapısı var bu otomobilin. Rüzgar sesi yaklaşık 110'lardan sonra geliyor. Çok sessiz olduğu için alıyorsunuz onu. Yol sesi ise şöyle bir 70'lerden sonra gelmeye başlıyor. Bir C segmenti standardında yalıtımın olduğunu söylemem gerekiyor. Yalnız hızlandıkça yol sesi de birazcık artıyor bu otomobilde. Hani bozuk yol ve yüksek süratte biraz kafa şişirici olabiliyor. Ama onun dışında gerçekten gayet yeterli. O anlamda da bu firma kendisini çok iyi geliştiriyor diyebiliriz hocam. Şuradan drive modumuzu sporta alalım arkadaşlar. Hatta isterseniz üçlü yapsaydık keşke ya. Eco'da, normalde, sportta. Neyse şöyle bir sportta bir gazlayalım bakalım Niro EV nasıl bir performans gösterecek, nasıl ilerleyecek, nasıl gidecek. Sonrasında hem aktif güvenlik sistemlerini deneyelim hem de diğer özelliklerinden, tüketiminden bahsedelim. Duruyorum ve durdum. Dip gaz. Sarıyoruz. Şu an tam gücü yeni yeni verdi. 80, bura %3 eğimli bir yer. 100, 120, 150, uhu, 160 ve bir fren yapalım. Ağabeyim keşke böyle yapmasaydın, daha iyi olurdu. Hadi böyle yap. Teşekkürler reis. Oturdum tekrar. 150. Tekrar. Ya şöyle söyleyeyim, bu arabanın performansı 150-155 km hızlara kadar muazzam güzel. Onun sonrasında çok da böyle performanslı hissettirmiyor. Zaten 167 km saat son hızı bulunuyor. Ben şimdi şurada şöyle rejeneratifimi artırayım ki tasarruf edelim bu otomobilde. Drive modu Eco'ya alacağım. Performansı bu şekilde arkadaşlar. Sizi hiçbir yerde mahcup etmiyor. Gerçekten çok güzel bir performansı var. Pıtır pıtır gidiyor ama 150-155'e kadar. Ondan sonra zayıflıyor gidişi. Zaten 167-170 orada kesiliyor. Niro EV'nin direksiyonu, ya direksiyon eskisine göre daha net ama yine ağırdan bir hissiyat var. Yani böyle aşırı net bir direksiyonu yok.
Bir yeni MQB'li VAG grubu otomobili gibi değil, bir Opel gibi değil, bir Honda gibi değil. Daha konfor odaklı. Daha konfor odaklı bir direksiyon sistemi var. Burun dirayeti muazzam değil, arkası muazzam oturmuyor yola. Yani genel olarak araba yola oturuyor. Gövdesinden dönerseniz çok güzel yol tutuyor. Ama böyle bir yerinden döneyim, işte burnumu bir yerlere sokayım dediğiniz zaman orada zorlanıyorsunuz. Sportif bir tarzı, sportif bir hissiyatı yok. Genel olarak dengeli bir otomobil diyebilirim ben bu otomobile. Çıktığınız yola 140-150 çok rahat gidiyorsunuz. Hiçbir problem yok. Ama böyle atraksiyon otomobili değil, anlatmaya çalıştığım şey bu. Şimdi gelelim yakıt tüketimine. Aşağı yukarı bu otomobil teknik verilerde verdiğini sunuyor. Eğer bu otomobili uygun hızlarda kullanırsanız, salınımlı yollarda çok gazlamadan kullanırsanız 14 kWh'lere falan çekebiliyorsunuz. Şu anda da zaten 14.3 kWh bir yakıt tüketimi bulunuyor arkadaşlar. Biraz öğrendikten sonra bu sizin için gayet kolay oluyor. Bataryası hemen bitmiyor. Bu çok güzel bir şey. Yani burada pıtır pıtır gözünüzün önünde düşen bir batarya olmuyor bu otomobilde. Gayet rahat, uzun uzun kullanabiliyorsunuz. Bir hafta, 10 gün, 12 gün kullanabiliyorsunuz. Şehir içi kullanımlarında. Şehir dışı kullanımlarındaysa performanslı kullanmazsanız gayet rahat size vaat ettiği menzili sunuyor arkadaşlar. Ama performanslı kullanırsanız 200 kilometrelere kadar indirebilirsiniz. Tabii hesabı şöyle yapmak lazım. Dijital cihazlarımızdan da bunu öngörebiliriz. Mesela şimdi telefonum var, sıfır olunca mı şarj ediyorsun? Yok, %20'lerde 30'larda takıyorsun. Bunda da öyle. Bunda da şöyle hesap etmek lazım. 460 kilometre civarında bir menzili var bu otomobilin. Bunun %20'de şarj olacağını düşünürsek 90 kilometre çıkıyoruz arkadaş. 370 kilometre. İşte size sürekli kullanmanız için vereceği menzil 370-400 kilometre aralığında bir menzil olacak. Hızlı şarjda şarj ederseniz, beklemiyorum derseniz %80'e kadar şarj edip kullanacaksanız 1.90'da yukarıdan çıkaracağız. Kalacak 280 kilometre. 280 kilometrede bugün LPG'li bir otomobilin aşağı yukarı 40 litre, 45 litre tanklı LPG'li bir otomobilin 280-300 kilometre yapacağı menzille aynı. İşte o otomobilde ne kadar kullanıyorsan bunu da o kadar kullanıyorsun. Benzinli otomobilde, yani bu boyutlarda benzinli bir otomobilin ortalama 8 litre yaktığını düşünürsek, deponun 40 litre bandında olduğunu düşünürsek onda da 500 kilometre civarında bir ortalamada, tabii şehir içi çok kullanırsanız 350-400 kilometre civarında bir menziliniz oluyor. Bu şekilde kullanmanız mümkün. Tabii dizellerle kıyaslayamayız. Dizelde 40 litre depoda olsa 5-6 litreden bunlara göre çok daha uzun gidiyor. Yakıt aldığını unutuyorsun. Bunu unutmamak lazım. Şimdi gelelim aktif güvenlik sistemlerine. Bu otomobilde kör nokta uyarı sistemi, çarpışma uyarı sistemi, ön radar, arka radar bulunuyor. Arka radar aslında sensörlerden çalışıyor. Orada geri geri çıkarken diyor ki sana arkadan diyor araba geliyor dur diyor veya kendisi fren de yapabiliyor. Uzun yola çıkıp adaptifini kurduğun zaman bu otomobilde şerit ortalama var. Her şeyden önce en önemlisi bu şerit ortalama. Niye?
Seni sağ ya da sol şeride yaklaştırmıyor. Tam şeridin ortasında götürüyor ve buna güveniyorsun abi. Çok da güzel götürüyor. Bu işi çok güzel beceriyor. Sadece ters ışığın olduğu yerlerde ve virajlı tünellere girdiğin zaman göremeyebiliyor. Yokuş inişlerinde gayet güzel görüyor. Yokuş çıkışlarında gayet güzel görüyor. Ama böyle çok dikse inişler, özellikle böyle çok dik bir rampa iniyorsan bazen oralarda sapıtabiliyor. Hepsini denedim. Adaptifi kurdun, gidiyorsun. Tamam, öndeki fren yaptı, durdu. Bu ne yapıyor? Bu da duruyor. Bu güzel. Ama sonra kalkmak için sana diyor ki gaza bas. Hatta burada şey diyor, artıya bas diyor. Yani gaz değil, artı eksi böyle hesaplıyorlar elektrikli arabaları. Sana diyor ki artıya bas. Artıya basıyorsun abi. Artıya bastığın zaman araba pıtır pıtır gidiyor. 30 kilometreden sonra tekrar devreye alıyor adaptif ve yine durmaya devam ediyor. Bu arada ışıkta durdun mesela. Işıkta durduktan sonra önündeki hareket etti. Hemen burada bir bildirim geliyor sana. Diyor ki abi önündeki hareket ediyor, sen de git diyor. Bak şimdi yol tutuş tarafında da görüyorsun, ön taraftan açılıyor abi araba. Arka taraftan da geliyor. Bir de Hyundai Kia klasiği. Arka tarafta bağımsız süspansiyon da olsa bu otomobilde şöyle bir sıkıntı var abi. Batçıklara girdiğin zaman arka taraf normal bir arabada 2 defa sallanıyorsa bunda 4 defa sallanıyor. O da birazcık rahatsız edebiliyor açıkçası. Onu da söylemem gerekiyor. Şimdi şuradaki tuşa basıyorum. Mesafe ikinci seviyede diyor. Sonra şuna bastım, hızımı ayarladım. Buradan direksiyona bastım. Direksiyonu da sen al dedim. Şerit takibim, radarım hepsi açık. 117 km hızda şu an radar. Ben bunu 120, 130 ve 140'a getirdim abi. Şu an gaza oturdu. 140 km hızda. Burası hızlı bir yer olduğu için. Yüksek süratlerde de bu arada çok güzel gidiyor. Şu anda gördüğünüz gibi. Gayet güzel abi. Virajını dönüyor. Bak şimdi tır geldi. Tır tam güzel denk geldin abi. Ben hiç dokunmuyorum. Sadece elimle vitesi tuttum. Ve şu an tırla beraber otomobil fren yaptı. Onun birazcık uzaklaşmasını bekliyor. Hemen şöyle bir sol şeride geçtim. Solda araba var dedi ama uzakta ikinci sol şeritte. O yüzden bir sıkıntı yok. Önüne atlamadık kimsenin. Burada şimdi gaza oturdu tekrar. Ben hiçbir şeye basmıyorum. Hatta direksiyonu da bırakıyorum. Kendisi gidiyor. Şerit ortalama muazzam. Mesela PSA grubunun arabalarında şerit ortalama yok abi. Sola sola yanaşa yanaşa gidiyor. Korkuyorum çarpacak diye. Şu an premium olmayan otomobillerin en güzel aktif sürüş özellikleri Hyundai ve Kia grubunda, onu da söylemem gerekiyor. Kia Niro EV merak ettiğim bir arabaydı. Bu arada bununla ilgili bahsetmem gereken bir şey daha var. Abi bu arabanın konsolu aşağıda, koltuğu yukarıda. Görüş açısı olarak çok güzel. Yan aynaların görüşleri falan da bayağı iyi. Kaputu da görebiliyorum. Rahat bir kullanım var. Onda da bir sıkıntı yok. Ama ya konsol aşağıda, direksiyon böyle çap yukarıda. Böyle bir gözüm alışamadı uzun bir süre. Kullanımı keyifli, güzel. Yani oyuncakları güzel. Gerçekten sahip olmak da isterim. Ama burada bir ergonomik bir sıkıntı var. Bir de bu tasarım şey, bunun iki katı geniş bir arabanın tasarımı ya da işte ne bileyim 1.20 ile çarpılmış genişliğinde bir arabanın tasarımı olacağına daha küçük bir arabada böyle bir tasarım yapmışlar. Hani böyle bana biraz şey gibi geldi. EV6'nın hani biraz böyle çakması gibi geldi. Zaten öyle hani küçüğü ama hani bunu hissettirdi diyeyim. Böyle bir şey de söylemek istiyorum arkadaşlar.
Niro EV böyleydi. Umarım faydalı bir video olmuştur. Özellikle Kia'nın EV9'unu çok merak ediyorum ben. Umarım Kia yetkililerinden otomobil temin ederiz. O otomobili de test etmek ve incelemek isterim. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve altına yorum bırakmayı unutmayın arkadaşlar. Benim 500 bin abone hedefim var. Videoyu buraya kadar izlediyseniz abone olmanızı, like ve yorum atmanızı rica ediyorum sizden. Kendinize çok iyi bakın. Atmazsanız da canınız sağ olsun. Görüşmek üzere.